Videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Malikül Mülk, mülkün edebi sahibi. Allahü Teala mülkün hem sahibi hem hükümdarıdır. Malikiyetinde olsun, melikiyetinde olsun onunla bir ortak veya denk yoktur. Kullarından bazılarına muvakketen mülk verir, hükümdar yapar. Bazılarına da arazi ve emlak verir, mülk sahibi yapar. Bu suretle onlar Allah'ın verdiği bu mal ve mülk üzerinde ariyet bir melikiyet hakkına malik olurlar. Allahü Teala verdiği bu hükümdarlık veya mal ve servet kuvvetini kullanma ve onlardan faydalanma yollarından da bildirmiştir. Allah ister ki kullar nefis ve hevaya uyup da zarar veya ziyana uğramasınlar. Bilakis bu fani kuvvetlerle daha büyük karlar elde etsinler. Hüner bu fani sermaye ile baki saadet kazanmaktır. İnsanlar bu kuvvetleri yalnız fani maksatlar uğrunda ve kendi keyif ve heveslerine göre kullanır ve harcalarsa, harcalarsa ecel geldiği vakit bunların hepsi biter. Her şeyden mahrum kalır. Fakat muvakkat sahipliğiyle aldanmayarak mülk ve melekutun hakiki sahibi olan Allah'ın emirlerine göre onun rızası için onun yoluna sarf ederlerse Allah onların boşa gidermez. Ebedi nimetlerini karşılar. Bu surette ecel gelince fana hayat bedel baki hayat yaşamış olur. Allah kendi mülkünü yine kendi mülkünle satın alıyor. Allahü Teala malikül mülk olduğu için kulun elindeki de onun mülküdür ve hatta kulun bizzat kendisi de. Şu halde Allah'ın kendi mülkünü yine mülküyle değiştiriyor, fani kula ait olduğu için bu kazancı kabul edip etmemek hususunda Allah kulunu serbest bırakmıştır. Kul kazanmak istiyorsa gönül hoşluğuyla Allah'ın rızasını gaye tutarak elindeki kuvvetle o uğurda, yani bu kuvvet kendisininmiş gibi ileride hiç hesabı sorulmayacakmış gibi davranarak Allah'ın kullarına eza ve cefa ettiğini, hak hukuk tanımayarak birçok hak sahibinin haklarını elden aldığını ve nihayet günün birinde bir eli boş, dili tutuk göçüp gittiğini düşünerek böyle feci bir sonuçtan Allah'a sığınmak ve Allah'ın verdiği bu imkanları kendine ve başkalarına hayır ve menfaat sağlamaya çalışmaktır. Kula gereken şeyler. Bir kul için nimetler azdırıcı değil, düşündürücü olmalıdır. Köylerde olsun, şehirlerde olsun malına güvenerek cebbarlık eden zenginlerle Allah'ın kullarına zulüm yapan kuvvet ve sahibiyet sahipleri olanlar bu hakikat daima göz önünde tutmalı, menfaatlere buna icap ettirir. Zülcelal vel İkram. Hem büyüklük sahibi hem fazlı kerem sahibi. Celal, büyüklük ulukluğu manasındadır. Büyüklük nişanesi olan ne kadar kemalat varsa hepsi ona mahsustur. Bu namütenahi kemaletten velev bir tek olsun başkasında bulunmak imkansızdır. Hatta benzeri bile. Gerçi Allahü Teala büyüklüğünü göstermek, kemalatını sezdirmek için insanlarda o kemalatın izlerini, nişanlarını yaratmıştır. Bu izlere ve nişanlara bakıp da büyülenmemeli, büyüklenmemeli, belki bunların kılavuzluğuyla hakiki büyüklüğe izleyip bulmalı ve ondan faydalanmalı. Yoksa Allah'ın büyüklüğü önünde zatlarıyla, sıfatlarıyla topyekün bütün mahlukat sıfırdır.
Çünkü onlar ne kendilerine sahiptir ne de üzerindeki nimetlere. Celal sahibi ancak Allah'tır. Onun karşısında hiçbir şey kendi kendine tutunamaz. Azamet ve celaliye her şeyi bir anda yok edebilecek derecede büyüktür. O halde kime ve hangi kuvvete güvenerek ona isyan edilir? Hep nimet ancak Allah Allah'tan gelir. Allahü Teala yoklara varlık, fanilere hayat vererek onları çeşitli nimetlerle müstahak kılan fazl-ı kerem sahibidir. Mahlukat üzerinde akıp taşmakta olan sayıya gelmez, tenahi kabul edilmez nimetler ancak onun ihsanı, onun ikramıdır. O nimetlerin velev ki bir zerresinde olsun ondan başka kimsenin hakkı yoktur. Allahü Teala insanları ihtiyaç denilen görülmez, tutulmaz iple birbirine bağlamıştır. Her insan başka insanlara muhtaçtır. Tek başına yaşayamaz. Onun için bir nimetin elde geçmesine, insanların birbirine bir yardımcı olmasına bir vasıta, bir sebep, bir mecra olabilirler. Fakat hiçbir zaman hiçbir nimetin haliki ve saliki olamazlar. Nimeti yaratan da Allah'tır, sevk eden de. Allah'ın bu sayısız nimetlerden daha büyük bir nimeti şudur ki, insanlara bu fani nimetlerle baki nimetleri değiştirme yollarını bildirmiş olmasıdır. O halde bu kadar karlı bir kazançtan nasıl yüz çevrilir? Ve bu kazançtan kaçmak için insanda bulunması lazım gelen gafletin kalınlığı ve derinliği nasıl ifade edilir? Kula gereken şeyler: yalnız Allah'tan korkmak ve ona karşı alçalmak, yani yalnız Allah'a karşı kendini hor, hakir görmek ve her umduğunu da yalnız onun lütuf ve kereminden beklemektir. Bu hal büyük bir mertebedir. Allah'ın birliğine inanmış olanların tam nişanı da budur. İnsanlardan beklediği bir şey olmayan, her haceti için Allah'tan başka merci bilmeyen bir gönül, Allah'a yalvarmakta ve Allah'a halini arz etmekte ne yüksek bir samimiyet taşır. Böyle gönüller için elbette Allah kafidir. Onları himaye eder, lütfuyla muamele buyurur. Onun için hakiki tevhid ehli, onların kimseden ne pervası vardır ne de umduğu. Hakiki insanlık ölçüsü de işte budur. Tevhid ehlinin öyleleri vardır ki ayağına altın dökmekle başına kılıç tutmak birdir. Ne sevinir ne de yerinir. Tembih. Bu ismi şerif Allahü Teala'nın hususi sıfatlarındandır. Zülcelali ve İkram sıfatı Allah'ın Er-Rahman isimleri gibi Allahü Teala'ya mahsus olan ve ondan başkası için velev ki mecazen olsun kullanılmayan sıfatlardandır. Ya Zalal Celali ve İkram diye ısrar ediniz mealinde bir hadisi şerif vardır. Bu ismi şerifin ismi azam olduğunu söyleyenler de olmuştur. El-Muksit, bütün işleri denk ve birbirine uygun ve yerli yerinde yapan. Allahü Teala en üstün adalet ve merhamet sahibidir. Her işi birbirine denk ve layıktır. Zerre kadar olsa haksızlığa terviç edilmez. Kurallarına muamelesi tam, adalet ve merhamet üzerinedir.
Allah onlardan hiçbirinin yapmış olduğu iyiliği bir zerresini karşılıksız bırakmaz. Birbirlerine karşı yaptıkları haksızlıkları düzeltir. Hakkı yerine getirir. Hiçbir mazlumun hakkı kaybolmaz. Mahlukattan görebildiklerine dikkatle bak. Allah onları nasıl denk ve birbirine uygun yaratmıştır. Mesela denizlerin, dağların, ovaların doyulmaz güzelliği ne kudrettir. Allah bunları ve daha fazlasını etrafımızı dolduran güzellikleri görebilmek için vermiştir. Hamdü sanalar olsun. Eğer göz verilmeseydi bütün bu güzelliklerden icadı abes olurdu. Göz verip de güzellikleri yaratmasaydı bu sefa da gözün faydası olmazdı. Üzerine barındığımız dünyayı düşün. Eğer o bulunduğu mevkiden biraz daha güneş yakın olsaydı yanar, kavrulduk. Yahut biraz daha güneşten uzaklaşsaydı bu sefada soğuktan buz kesilirdik. Ya dünyanın sathi her tarafı deniz olsaydı veya her tarafı yalçın kayalarla örtülü bulunsaydı yaşayabilir miydik? Ciğerlerimize bol bol çektiğimiz temiz hava dalgaları içimizi temizleyip hayatımıza hayat kattıktan sonra bize ma- mazaratlı maddeleri de alarak çıkıp gidiyor. Bu ne büyük nimettir. Eğer hava olmasaydı yahut havanın unsurları yalnız bir eksik olsaydı bizim gibi teneffüste yaşayan mahlukat yok olurdu. Velhasıl onun suyu, havası, taşı, toprağı, yazı, kışı, gecesi, gündüzü hep insan ihtiyaçlarını karşılayacak surette yaratılmıştır. Allahü Teala herkesin iktisadını ve kimin neye ihtisak olacağını bilir ve ona göre hakkı müstehakkına ve her şeyi müstahadine göre ulaştırır. Vereceğine vermek, vaktine gelince verdiklerini geri almak için hiçbir kayıt ve şarta tabi değildir. Zaman gelir daraltır, zaman gelir açar. Fukarayı zengin yapar, mülksüze mülk verir, mülke layık olanı, olmayanı, kimlerin niçin ve ne kadar müddet vereceğini de bilir. Buna karşı biz dururken niçin filana verdi denmez. Varlığına, birliğine inanmış oldukları halde buyruklarına göre gitmeyen asi kullarına zalimleri musallat kılar. Onları terbiye eder. Gün olur zalimleri birbirine düşürür. Allahü Teala cehilinden, gafletinden münezzehtir. Hatta da uzaktır. Her işini, önünü, sonunu bilir ve bildiği gibi yapar. Hiçbir işini ne ken, ne kim senin itirazını, ne kimsenin itiraz etme hakkı yoktur. Çünkü her muamelesi haktır. Sırf hayırdır. İtiraza cüret edenler cahildir. Bunlar itiraz ettikleri noktalar üzerinde biraz dursalar, biraz hadiselerden iç yüzüne nüfuz etmeye çalışsalar, söyledikleri sözlerden dolayı utanır, yerlere geçerler. Bir daire gözülen insan neye delalet eder? Bir şehir veya müessese veya bir yahut bir daire ziyaret edilip de her şeyin yerli yerinde ve herkesin vazifesi başına çalışmakta olduğu görülünce orada adil bir hakim bulunduğuna derhal hükmedilir. Bunun gibi kainatta her şey sayana hayret gibi bir intizam ve itirat içinde çalışmaktadır. Bu çalışmalar öyle dağınık ve birbiriyle çarpışan bir çalışma olmayıp büyük hikmetler ve belli gayeler etrafında birleşmektir. Allahü Teala'nın birliğine, adalet ve merhametine apaçık delalet etmekte bu ahenk ve intizamı insanların kendilerine örnek tutarak bütün muamelatında hak ve adalet sınırlarını gözetmeleri ve herhangi bir çıplaklık ve yarışsızlıktan sakınmaları lazımdır. İnsanların en hazin ve esef verici çarpıklıkları.
Kendilerini yaratan Halik'i, nimetlerini yiyip durduğu hakiki veli nimeti bilmemesi ve öğrenmemesidir. Bugünün medeniyet üstadı olan milletlerle onların eteğine yapışarak izinde gidenlerdir. Fakat ne yazık ki bu adamların Allah hakkındaki din ve fazilet hakkında bilgileri pek azları istisna edilse de koskoca bir sıfırdan ibarettir. Zekatlarını, akıl ve fikirlerini tamamıyla maddiyata bağlamış, maddiyat da kendilerini kuşatmış, birbirleriyle sımsıkı sarmaş dolaş olmuşlardır. Ruhtan ve ruhun ihtiyaçlarından zerre kadar haberleri yoktur. Bunların hali kapısının bir kanadını oymalı, kumalı tahtalardan imal ettirip üzerine altın yıldızla boyattığı halde öteki kanadını çürük delik deşik tahta parçalarından yaptıran adamın haline benzer. İşte bu kapının kanatları arasındaki uygunsuzluk ve manzarasındaki zevki selimi rencide eden çirkinlik tamamıyla bu adamların iç ve dış durumunun temsilidir. Kura gereken şeyler. Bu ismi şerif hükmünü kendinden örnek tutanlar işlerinde, sözlerinde, fikirlerinde ifrat ve tefrite kapılmazlar. İtidalden ayrılmazlar. Onların işleri sözlerine, sözleri fikirlerine uygun ve muvafık olur. İşi sözüne, sözü işine, fikri hiçbirine uymayan samimi bir insan değildir. El-Cami, istediğini istediği zaman istediği yerde toplayan. Cem, dağınık şeyleri bir araya toplamak demektir. Allahü Teala vücutlarımızın çürüyerek suya, havaya, toprağa dağılmış olan zerrelerini tekrar birleştirecek, bedenlerimizi yeni baş, yeni ve baştan kuracaktır. Bu alemde milyarlarca insanların milyarlarca zerreleri birbirine karışmış olduğunu düşünerek bunun ilminde her insanın vücudunu teşkil eden zerrelerin sayısı ve bulunduğu yer ayan beyan bellidir. Bunların lahza içinde birleşip bedeni vücuda getirmeleri ise yalnız Allah'ın tek bir fermanına bakar. Allahü Teala bütün insanları toplayacak. Allahü Teala bir insanın dağılan eczasını nasıl lahza içinde toplayıp cesedini teşkil ve ruhunu iade edecekse bütün insanlar da öylece hesaplarına bakılmak, muhakemeleri görülmek ve herkese yaptığının karşılığını verilmek üzere Arasat meydanında toplanacaktır. Allahü Teala dünyaya insanları imtihan için çıkarmıştı. Gerçi o imtihanda kimlerin kazanacağını, kimlerin kaybedeceğini ta ezelden biliyordu. Fakat güya tecrübe ediyormuş gibi fiilen bu işi açığa vurmak, herkes kendi yaptığıyla kendi mertebesini bildirmek ve bu surette kimsenin kimseye bir diyeceği kalmamak hikmetiyle insanların bir imtihan yeri olan dünyayı sevk etmiştir. Herkes burada imtihanını vermekte, kazanan da kazanmayan da geçip gitmektedir. Fakat vakti gelince bunların hepsi toplanacak ve son büyük mahkemede ayrılacaklar. İyiler ikram ve selamet yeri olan cennete, kötüler de işkence ve azap yeri olan cehennemde iskan olunacaklardır. Allah bu suretle dostlarını cennete, düşmanlarını cehennemde toplayacaktır.
Allahü Teala her hak sahibini hasmıyla toplar. Hak sahiplerini hasımlarıyla huzurunda karşı karşıya getirir. Bir zalimin ne kadar davacısı varsa bir anda hepsinin etrafında toplanır. O kalabalıkta beni davacım nerede bulacak dememeli. Allahü Teala bir kap içinde şekilleri, renkleri, tatları ve daha başka vasıfları birbirine benzeyen veya benzemeyen şeyleri topladığı gibi birbirine zıt unsurları da toplar. Sıcağı, soğuğu, yaşı, kuruyu bir araya getirir. Birbirine tecavüz etmeden durdurur. İlim meşalesinin ışığıyla neler görülüyor? İnsanoğlu elindeki ilim meşalesinin ışığıyla görebildiği hakikatler bile akılları durduracak derece hayretler veriyor. Mesela bir damla kanın içinde Allah takriben altı milyon kürecik toplamıştır. İşin daha garibi, bu altı milyon kürevet o bir damla kandaki suyun içinde yüzüyor ve asla birbirlerine değmiyor. Bir insanda ortalama hesapla altı yedi kilo kan bulunduğuna göre insan kanında bulunan küreciklerin sayısı trilyonlara çıkıyor. Hele o zerrelerin sayısı bizim ölçülmemizi aşıp taşıyor. Allahü Teala insanoğlunun bu mahdut bedeni içinde sayıya gelmez hücreleri, zerreleri toplamış, yaratmıştır. Bunların her biri bir fabrika gibi işler, başlı başına bir alemdir. Tegade eder, teneffüs eder, hareket, hareket eder, arar bulur, reddeder, doğurur, ölür. Allahü Teala bunları bu mahdut beden içinde nasıl ilmiyle, kudretiyle kuşatmış, istediği gibi tasarruf ediyorsa bu zerrelerin her biri kainatın sonsuz genişliği içinde yayılıp dağılsa da yine aynı surette Allah'ın ilim ve kudreti içindedir. Yine istediği gibi tasarruf eder. Asla fark yoktur. Çünkü mülk Allah'ındır ve Allah'ın kudreti mülkün her noktasında aynı kuvvetle müessirdir. Hakimdir. Bir iradeyle dağılır, bir iradeyle toplanır. Kula gereken şeyler, gafletten uyanmaya, hakiki vaziyeti sezmeye gayret etmektedir. Yani dünyanın geçici görünüşüne aldanmayarak kendisiyle baki kalacak arkadaşlarının kıymetini ve hüviyetini şimdiden teşhis etmeye başlamıştır. Çünkü Allahü Teala her kulunu kendi yaptıklarıyla toplamıştır. Baki yoldaş herkesin kendi işidir. İman ve salih amellerin nurları, gönülleri açan bahçeler, köşkler, eşler, hadimler şeklinde ve her amel kendisini münasip surette tecessüm eder, sahibine görünür. Küfür, şirk, cehalet, delalet ve bütün kötü huyların da karanlıkları yılanlar, akrepler gibi ürküntü ve ızdırap verici şeyler şekilde sahibinin etrafını sarıverir. Zaten iyi veya kötü herkesin ameli kendini kuşatmıştır. Bu itibarla iyi işlere çalışanlar şimdiden cennete, kötülüklerle uğraşanlarsa cehennemdedir. Fakat dünyada sağ oldukça fark edilmez. Çünkü maişet derdi, yiyip içecek temini, sevdiklerimizin keyfine hizmet aşkı gibi hayal gürültüleri bizi gaflet uykusuna daldırır. Ve biz adeta iptidai bir değirmencinin gürültü içinde uyuduğu gibi uyuruz.
Değirmen durur. Gürültü kesilirse değirmenci o zaman uyanır. Bunun gibi ruh bedenden ayrılıp da hayat gürültüleri durunca bir de bakarsın yeniden bitmiş, giyilen eskimiş, sevdiğimiz şeylerin hepsi silinmiş, yok olmuştur. İşte o zaman hakikat bütün çıplaklığıyla gözlerimizin önünde belirecek ve biz yalnız amellerimize baş başa olduğumuzu anlayacağız. Kendini bilmeyecek kadar sarhoş olan kimsenin boynundaki şey sevdiği bir çıkım mı yoksa yılan ve akrep mi serhoşluğu gidince anlaşılır. Fakat bunu şimdiden anlayıp ona göre tedrikatta bulunmak gerekir. Yoksa o zamanki anlayış faydasızdır.